Günün bilgisi. Nazi Altınları 1940'lar. Nazi Altınları, 2. Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası tarafından işgal edilen ülkelerden yağmalanan altın rezervlerini ifade eder. Bu soygunlar, özellikle Holocaust sırasında Nazi rejimi tarafından gasp edilen mal varlıkları arasında yer alıyordu. Nazi yönetimi, işgal ettikleri bölgelerdeki Yahudi nüfusunun mal varlıklarına el koymuş ve altın, mücevher, sanat eserleri gibi değerli eşyaları gasp etmiştir. Nazi Almanyası, işgal ettikleri topraklardaki Yahudi nüfusunu toplama kamplarına gönderirken, bu insanların mal varlıklarına da el koymuştu. Altın, gümüş, mücevherat, sanat eserleri gibi değerli eşyalar gasp edilmiş ve Alman devletine transfer edilmiştir. Nazi Almanyası'nın işgal ettiği ülkelerdeki merkez bankaları da hedef alınmıştır. Altın rezervleri, Almanya'nın savaş çabalarını finanse etmek amacıyla yağmalanmıştır. Toplama kamplarında öldürülen Yahudi mahkumların altın diş protezleri de toplanan altınlar arasındaydı. Ayrıca kişisel eşyalar ve mücevherat da yağmalanan değerli eşyalar arasındaydı. İkinci Dünya Savaşı sona erdiğinde, müttefik güçler tarafından Nazi hükümetinin gasp ettiği mal varlıklarının izini sürmek amacıyla çeşitli soruşturmalar başlatıldı. Bu kapsamda, Nazi altınlarının bir kısmının müttefik güçler tarafından ele geçirilip geri verilmesi veya sahiplerine iade edilmesi çabaları olmuştur. Nazi altınları, savaş suçlarına ve soygunlara dair tarihi bir iz bırakmış ve savaş sonrasında uluslararası hukuk çerçevesinde soruşturmaların yapılmasına neden olmuştur.